Evet, Kral ve Boncuk. Bugün Sultan Gazi bilmem ne mahallesindesiniz. Yani aylardır bana söyle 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 sonunda getirdik.
Teşekkür ederim oğlum. Allah razı olsun.
He?
Allah hacı sevapları yazsın. Vücuduna sağlık, sıhhatlik versin. Sana doğru yolu göstersin.
Amin.
Hidayetli ol Allah.
Amin.
Ben arkadaşıma kavuşturdum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ne günlerimiz geçti sorsana Bedriye'ye.
Bedriye Hanım, siz ne diyorsunuz bu konuda efendim?
Dövüşürsen dövüş arabasını
İyi düşünüyorum. Ne diyeyim? Allah razı olsun.
Dur efendim, geleceğim.
Lan dövüş arabasını hele.
Canlı mı yap?
Yok, video.
Eski günlerimizi
He?
Emir çekilsene.
hatırladık.
He.
Eski günlerimizi hatırladık. Boyabat'taki günlerimizi.
Değil mi? Boyabat'ta ne günleri. Burası ne mahallesi diye geçiyor?
Sultan Gazi 50. yıl.
50. yıldayız ha. Bu kralın suratı ne kız?
Kral kusmuş.
Bu kara bebek kim?
Bedriye.
Ha dur şimdi.
Yabancı değil Bedriye. Sen bu pilavın mı var, neyin varsa bir kaşık şey getir, bu saatini getir.
Getiriyorum, sofra hazır.
Ya bu bizi beklemez, daha seninkine gelen adam bunu öyle koy getir.
Onları beklemiyoruz. Sofrayı kuruyoruz.
Hayır bırak bekleyelim, beraber yiyoruz biz. Sen buna bir kaşık şey getir, yesin bu.
Kadriye dedik ki
Vay.
Yok yok yok, sonrayı beklerim ben.
vay yemek hazır, vallahi hazır.
Yer seni yer.
Tamam o zaman.
Yiyor mu Ahmet dayı, getireyim mi? Yemek var.
Yine yersin.
Gelen mi var?
Ha? Yok, sana vereyim mi yemek ye diye.
Gelen gelecek, daha o zamana kadar duramazsın.
Yok.
Kız kardeşine gelecek.
Beklemez ki. Zabur onlarınki.
Oğlu gelecek.
Veli bebe beklemeyiz canım, hep birlikte yeriz sen de.
Ha, gel dışarıdakiler bekleyecek.
Allah Allah.
Gelen gelme.
Gelen gele gelmeyen gelmez.
Ya huyunu biliyorsun da onun için. Kendin dedin ya bunun suratı ne diye.
Şimdi biz Bedriye'yi nasıl kandırdık abamı? He? Belediyede arıyoruz diye. Ya.
Kız o da nasıl tesadüf?
Sanki bozuk olmasa da bitirdi sen.
Eskiden arıyordu.
Enişte Kadriye telefon açsa ya.
Bir bak hele, bir bana bak. Açacağım.
Sen neredesin?
Lan açacağım, çok tatlısın lan. Çok tatlısın.
Ha, tamam.
Tontişim benim.
Anne bazen gel görünüyor, onun için aradıydım.
Babam. Acıktın mı?
Kadriye yoksa
Getirdi diye şimdi düşman oldu bize.
tamam hadi arayayım.
Gelmek isteyen sensin, anlamadım ki ben şimdi.
Ya boş ver onu ya, sen bana bak, boş ver.
Tamam Süleyman çok kapıya, vallahi yaşları çok kapıya şey etmeyeceğim.
Yok canım sen de. Kim o aradı onu?
Ablam o da Kapaklı'da duran.
Eyvah eyvah. Bütün mahalleyi çağırıyorsun şimdi sen.
Gelir. O Kapaklı'da nasıl gelecek?
Kapaklı neresi kız?
Çorlu.
Çorlu ha, Kapaklı.
Gitti ya, gittiğin yer mi oraya?
Ha.
Gittiydi bayramda.
Ha. Vay anam vay vay. Görüyor musun Bedriye abamı? He?
Kim aradı?
Şöyle arayayım açma. Tamam.
Yemekleri hazırladım da.
Hep sana yıkılıyor, severim ben niye?
Yok yok.
Sibel kaç yaşındasın sen şimdi?
Ben 34, 35 olacağım.
Ay maşallah. Sen Recep'ten büyüktün değil mi?
Aha.
Recep'in büyüğü bu, Recep küçüğü. Diyor kız o.
Süleyman. Bu da sizin hayran ablam.
Kim o?
Ha, bütün videolarına bakıyorum şey.
Nasılsın abla, iyi misin?
Ekmeğini yemeyen var.
Annene benziyorsun sen. Evet. Kilolu güneydi şöyle açık boyluydu değil mi anam?
Siz neredesiniz? Ha.
Teyzem de bir.
Aha Ahmet dayı da burada bak.
Sağ ol, sağ ol. Nerede oturuyor?
Kapaklı Çorlu. Çerkezköy.
He?
Çorlu.
Çorlu'da. Ha.
Hay yaşa be.
Çok sağ ol.
Beraber o zaman beraber yiyorduk içiyorduk bu beraber otururken mahallede.
Ha?
Eyvah eyvah.
Helalı hoş olsun, mekanı cennet olsun. O kadar benziyorsun ki anana.
Anam.
Evet benziyor anasına, çok benziyor. Gözümün önüne gelip şimdi rahmetli. Gözümün önüne geldi annem.
Işığı açayım istiyorsanız.
Yok.
Yok yok ışık iyi, evin içi iyi kız bırak çocuğu.
Karanlık. Karanlık durar gibi sanki.
İçeridekiler görer bizi, dışarıdakiler bizi görer.
Ya öyle şey yok yok.
Sen nereye görecek ya?
İyi bir şey diyor.
Bir şey olmaz.
Dışarıdan görüyorlarmış.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet ol, selam söyle beyine bile.
Dışarıdan görüyorlarmış.
Hadi görüşürüz inşallah bir gün.
Tamam görsün de baba. Karanlık oluyor evet, böyle daha iyi ya. Bak ışık.
Ha, karanlık duruyordu.
Aa, iki çeşit mi yanıyor bu?
3.
3 çeşit.
Biz de bundan alalım o zaman.
Oo bak. Bak.
Gözüm alıyor, bırak şunu, bırak.
Böyle daha iyi. Vay be.
En doğalı bu.
Vay be. Aynen.
Ama şuraları kopmaz mı bu?
Yok bir şey onun bağlı fazla yok.
Bu depremde mi böyle oldu, yamuldu?
O ha depremde yamulmuş. Öyle yamuk değildi vallahi.
Allah Allah. Deprem bayağı sallandı ha.
Banyoda rakam balkona düşmüş. Ya gel şurada oyna oyna daralma gel.
Gel oyna gel.
Biz seni niye çağırmışım?
Tontiş.
Teyzem.
Bu teyzem gel bir bak diyor sana.
Teyzem geldi.
Doyurun. Kral vallahi 7 düğene sizi
Vallahi ardarsa bir daha adım okumaz.
Bir de konuşu bir bayramda.
ilan eder. He?
Süleyman dittiridir vallahi hiç bakma.
He. Vallahi dittiridir. Dittiri mi diyor? <laughs>
Hayır bu kuş gibi.
Benim Kadir gibiydi.
Kuş gibiydi ya bu.
He.
Bacakları böyle yamuk giderdi zayıflıktan. Biliyorum ben biliyorum. Bu sene annem askerdeyken aramışım annemizi Hatay'ı.
Biliyor musun? Allah.
Faziye'nin oğlu bizi aradı dedi.
Burada mı yaramazlık yaptın sen Kadir baba?
Bilmiyorum ki araba şunda.
Yok bu Hataylı, Hatay'a taşındılar ya bunlar. Durağından Hatay'a gitti.
Ne yapıyorsunuz yaramış. Annem bununla çok dalga geçerdi biliyor musun annem?
Ha.
Çok severdi Süleyman'ı.
Ben de yine işletmek istedim.
Ha.
Vay. Nasıl işlettiğimi kız kardeşine anlat.
Ya. Ah kralım.
Ya sen otursana şuraya.
Efendim.
Canlı mı yapıyorsun?
Ya canlı yayın yapmıyorum. Video çekiyorum. Gel yanıma abi.
Bak öyle gel otur şuraya bırak. Gel şuraya.
Berna geç mutfağı
Otur kız yanıma gel.
Gel, ben o yana geçeyim mi?
kalabalık ya.
Ben o yana geçeyim mi şundan sonra?
Aslında hem de
Ha.
5 kat 2 yani tuttum kalabalık.
video çekiyorum hem de canlı yayın.
Şimdi canlı yayın yapmıyorum. Şimdi sadece video çekiyorum.
Gel kızım bak şey
Video çekip YouTube'a atıyor, sonra canlı yayın gibi gözüküyor.
Evet. Evet. Evet öyle oluyor. Peki bir şey soracağım. Bu deden şapkası mı?
Nereden buldu o sayonu?
Dedesinin şapkası. Ha şöyle yan yana oturun ya. Allah aşkına ya.
Beni uğraştırıyor diyor.
Bir sarılın, bir koklaşın.
Ha sen öyle otur Süleyman.
He. Bir Sultan Gazili
Ben geleyim yanına.
Senin adın neydi bu?
Ayşe.
Nadire.
Nadire, Nadire.
Nadire, Bedriye.
Büyük Kadriye.
Ha, Nadire deyince anladım şimdi.
Hı.
Demin de Nadir telefonda dedin ya Nadire gelecek diye.
Büyük Kadriye. Buna, ben Kadriye, bu Nadire.
Onun için.
Oğlanın adı Osman, Selim, Salim. Ağam öldü Osman.
Emine şey aman Bedriye bizim eve bir kız, Gülistan'gile bir kız kaçmış geldi durağından sizin tanıdığınızı biliyor musun sen onu?
Berke. Senin şarjın ne şarjı ya?
Kimi bu?
iPhone.
Ceyizlerin benim eve koydu.
Ben hatırlamıyorum.
Seninki ne?
Ya sen de vardın onu biri.
Var mı şimdi?
Vallahi Esra kapı gibisin ha.
iPhone değil ya.
Kevser diye bir kız.
Kapı gibiyim maşallah.
Çukuran'dan deme o, Çukuran'dan.
Şey var ya, şarj makinesi var.
Ya o biliyor bir şey ya.
Çukuranlıydı.
Şey şu ucu geniş olanlardan var mı?
Var var.
Kerzivan'ı tanıyor mu Çukuran'ın Kerzivan'ı? Tanıyorum. Evi yandıyım. Bizim mahallede durdu.
Sessiz konuş, adam rahatsız oluyor.
Bilmiyorum ki. Bazen birden hatırlayamıyorum biliyor musun?
Bundaki kafa kimde var? Bu zehir bak.
Oğlum
Lan çalışıyor lan. Lan bu bebek çok akıllı lan bu bebek.
İkisinin ortasına koy, ikisi yesin babaanne.
İkisi ne yesinler?
Götür kızım. Kime vermek istiyorsun?
He? Hı.
Çok ağlıyorlar.
Nasıl hoşuna gidiyor değil mi?
Hani delirmiş ya.
Bir yere gezmeye gelince var ya, yüzün, müzün, gözün, müzün her şeyin açılıyor.
Çok ağlıyorlar. Karı da hasta. Karının kalp yetmezliği varmış.
Karısı mı?
Bak ona da kıyamıyor, bana da kıyamıyor salatayı.
Bacaklarım bırakmış. Karısını.
Şimdi nereye koyacaksın? Çocuk şaşırdı. Hangi tarafa koyacağını bilemedi.
Gel ha gel. Buraya tak gel. Süleyman kim de oraya tak.
Aynen o suyu çok içiyorum. Ay, Emin Han'ı yolladım ben giderken
Sakın yok.
Eyvah eyvah.
Benimkini oraya takıver sağ.
alırım he.
Dün var ya şey
Gelene kadar uflayıp
Ay dün bir
Amcam,
ufladı gördün mü?
korktum, bir korktum.
amcam, amcam.
Buyur. Bağırıyorum, bağırıyorum.
Ha.
Kimse duymuyor artık odada.
Ben video çeksem olur mu?
Bir şey var.
Olur.
Tamam.
Al sen çek. Hepimiz çek ama bak ha.
Fazla koymamış mısın?
Tamam. Beni de çek.
dün Berna'nın evinde bir tabanca var şey yapıcı.
Ha.
Duvarı deliyor Murat ondan pat ötünce. <laughs> Berna nasıl korktu. Ben de dahi ben biliyorum aslında ama görmedim onu yaptığını.
Bana bak. Ben konuşabilir miyim?
Ceylan çarp şey etti sanki.
Dur az git.
Ceylan bir şey yaptı.
Şimdi arkadaşlar bugün biz bizim oralı Boyabatlı çok eski komşularımıza geldik.
Onlar yabancılar var ya, hayvanların anlarını bir tutuyorlar, bir vuruyorlar. Tam
Burası Sultan Gazi 50. yıla geldik. İşte biliyorsunuz Boncuk Hanım'la şeyi gezdik. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet. Beni çek beni.
Esas sen bir kapı.
Geldik. Böyle bir durum. Yani Berkuş'u da getirdik. Berkuş gelmek istedin mi sen bizimle? Ama konuşacaksın sen, spikersin şu anda.
Topraksın.
He?
Beyi beyi.
Eniştemin bacanağı İzzet'in.
İzzet'in bacana.
Evet. Vay be.
İzzet çok iyi bir adam. Bizim komşumuz o kadar iyi. Kız senin.
Tamam yeter gelin hadi.
Böyle çekeceksin.
Ben mi koyayım?
Otur hep beraber otur hadi.
Tamam. Sen mi gidiyor?
Siz de geçin hadi siz de geçin.
İstersen çekebilirsin.
Ne?
Mouse'um bağlı, ben oturtuyorum.
İstersen böyle çekebilirsin.
Ne bana da istersen daha buraya koy.
Tamam çekebilirim.
Ben de burada yerim.
Ne?
Sen de burada yedin.
Ha, ben de burada yerim.
Tamam. Benim masa vardı, Recep Turgut'tum adı biliyor musun?
Boncuğumla beraber yerim.
Daralıyorum ben, daralıyorum. Niye götürdüm?
Amcam.
İyi olmuş.
Amcam.
Bu güzelmiş aslında. Bunu nereden aldınız?
Ben de yanıma.
Şeyde var sehpalarda ne
Yine ekmeğe gitti de Emrah.
He, kamplarda falan çok güzel olur bu ya.
Amcam. Amcam.
Tam benlikmiş.
Berkay gel yanıma.
Bakın.
Pendik'te bile var bunda.
No.
Var mı?
Var var dolu.
Ha.
Sen de gel canım sen de.
Al tahranı.
Tam benim çocuk ekmek almaya gitti ya.
Hem bizim görümcemin görümcesi senin köyünde mi?
Ha.
Saraydızı mı?
İki minareli köy var ya.
Kimin köyü neresi?
Bir caminin minaresi bırakmış o.
Tepeköy'lü mü acaba?
Ha? Tepe koyu değil, köy değil ya.
Al.
Şey diye bu.
Goletli.
Dem.
Hayır hayır.
Tamam dur. Kız Bedriye yengem.
Yeni ya.
Yapamadın bir tatlı getirmişim bize gofretleri.
Vallahi verseydim evde yapardım ya.
He. Görüyor musun kız anne? Bir de dedin ki bize bakım, bana bize bakım sıkı sıkı derlersin ha.
Ya bana tatlı hayır. Tatlı suyu güler yüz yeter bana. Bana
Gitmiş.
Ha onu getiririm.
konuşma. Ben Boyabatları hatırlıyorum.
Bim'den aldığı gofreti getirmişsin.
Sen kendini niye alıp da vermedin o zaman?
Amcam.
Bim'den aldığı gofreti getirmiş he.
Bim'den almadım. Kusura bakma, özel marketten aldım. Ben Bim'den pek alışveriş yapmıyorum.
He, özel mi?
Özel marketten aldım diye.
He, görüyor musun?
Bim
<laughs>
He?
A101 pek gitmemiş.
Gördün mü?
O şarteden mi telefon?
Hani bu Bedriye?
Bana kuru çekirdeği de getirse bir çayına.
Amcam. Amcam.
Keşke sana suyu kaynatıp da gidireydim ben.
Amcam.
Heh.
Bu kimin telefonu?
Gidince laf yapacağım. Biliyorum ben seni.
Ben laf yapmam. O beni biliyor.
Amcam.
Benim.
Çıkalan yedi etlere gelsin.
Ben video çekebilir miyim?
Çekersin.
O beni biliyor beni.
Ama
Ah ah. Biz de bekliyorduk ki böyle gazlar mazlar yapılacak bize, yiyeceğiz içeceğiz.
ben nasıl tutayım? Tutayım mı?
Koya gel yapmasam o zaman sor bayramda.
Nerede? Ya bırak koy ya.
Tutayım mı ben?
Gidecek mi bayramda sen?
Tutayım mı?
Vallahi bağlası da durmuyorum. Bayramın 3 gün kalın buradan Medine'ye kaçarız. Yani.
Abla sorsana nasıl hissettim bugün?
Benim çok demli o, ben
Çok mu aç oldu?
O demin
içmem.
Video ben
Ya
Tamam ben
çekebilir
etse bir
doldururum.
miyim?
sat o bardağın varsa sat o bardağı.
Tamam. Var var bu bardak var.
var var.
Bana böyle bembeyaz bembeyaz.
Aradım Bedriye Hanım'ı.
Video çekebilir
Dedim ki
Sen açık mı içiyorsun, demli mi içiyorsun?
miyim?
O demli olsun.
yok demli. Bedriye Hanım'ı aradım. Dedim ben Boyabat Belediyesi'ni arıyorum. Bu Çamlıca'daki daire size mi ait dedim.
Bu iyi mi?
Evet dedi.
Aha.
Dedim belediyeden şikayet geldi. Su patlamış dedim aşağıya. İşte dedi biz onu yaptırdık. Aslında harbiden de su patladı. Haberim yok ha.
Esas saatten patladı.
Bize onu dedi yaptırdık. Dedim yaptırdın yaptırmadın.
Binadan aradılar diyor bir de.
Yaladı lan.
17.200 verdim, para cezası kesildi.
Onu bana ver. Ben aldım kendime. Ben
Ondan sonra işte yok dedi, ben dedi ne cezası ödemem dedi. Sen dedim devlete karşı mı geliyorsun? Ondan sonra falan filan derken dedim ki devlete karşı geldiğin için 3000 de benden yazıyorum. Yazamazsın diyor. Yazıyorum dedim ya.
Sesini Hala bilemiyor.
Yemin ederim bilemedim.
20.200 lira dedim. İşte dedi CİMER'e yazarım şikayet ederim. Ya kime şikayet edersen et dedim. Sen diyor Cumhurbaşkanından büyük müsün? Trump gibiyim benim. Cumhurbaşkanı kim? Hala inanıyor. Yok diyor yazamazsın diyor.
Ne diyor biliyor musun? Ağzına küfür ettik üç kere. Ağzına sıçtım oğlu diyor.
Ağzına köpeğe tükürenin evladı dedi.
Dedin dedin böyle dedin.
Diyebilir.
Duruyor duruyor.
Tuttum dedi. Sen de öyle küfür ettim. Evladım köpeğe dedim. Ağzına köpeğe tükürenin evladı dedim.
Yani evlat senin ağzına tükürdü.
Bir Ahmet dayına sana gitti.
Oh. <laughs> Ya Boncuk Hanım.
Şunu koyalım.
Amcam. Kız dökülürse dökülür bırak.
Efendim diyor.
Dökülmesin.
Çekebilirsin.
Niye dökülüyor ya?
Ben hiç kafaya takmam öyle şeyleri. Yarın akşama Allah mutlak verirse yaparız.
Al hadi. Elini çek ama. Çek böyle konuş. Git dayı, dedeni de çek.
Yemeğe. Ama sen biliyorsun.
Dede.
Bak nasıl konuşuyor bak. Nimetine konuşuyor. Şeyi tanıyor şeyi mocu mocu sultanı baksana.
Ecevit'te Mücevit'te görmedim. Bu bir zam yaptı. Onun üzerinden devam ettik işte. Velhasılı ha Cenab-ı Allah Allah yardım eylesin.
Yok ya böyle şey. Çektin mi?
Çıktım.
Bunların evi de vardı orada.
Gülistan'ın yanına yakın Kerim Bekir Gül'ün evi.
Bocuk şey ha ben biliyorum bocuk gibi.
Hı hı, aynı köylüler.
Öyle çekme, öyle değil ama.
Ha adam öldü.
Öyle.
Oğlu da öldü.
Hı hı.
Babaanneni çek.
Oğlu neden öldü?
Oğlu da hastaydı, şeker hastası.
Babaanneni çek.
Bekir duruyor.
Hı. Tamam.
Bekir duruyor, karısı çok iyi kendi.
Ver bakayım.
Kapı kucuk altında. İzzet evde yatıyor gececi. Bakayım dedim. Baban giriyor altını cebinden çıkarıyor veriyor. Parayı alıyor cebinden koyuyor. Heh.
Kameradan mı izliyorsun sen?
Tabii kameradan baktım. Kimsenin çünkü hırsız girse hepsini alıyor.
Ama babam maaşını alıyordu ya getirip verirdi biliyor musun anneme?
Verirdi canım öyle kızılmaz.
Annem mesela adam 300 milyon maaş almış ya. 50 milyon da kendini alırdı, sen 50'yi de ver bana, şu 20'yi al. Şu 10'u al.
Harcıyordu oğlum.
Adamlar ne yapsın?
Bu o veriyor, ben biliyorum.
Kendi parası sonuçta değil mi teyze? Adam yapar gider
Bu da aynı, bu da aynı.
O
Bu
yani kardeşim.
veriyor ama onun gibi değildi o.
hala aynı.
Ben bu İstanbul'a gelmedi, babam bana para vermedi. Yalan konuşma öyle.
Yok benimki aylığı aldı
Kim?
Ha bunlar da biliyor, para vermiyordu babam bana para.
Yok yok. Şimdi
bizim kızımla
Bir
annemin örneğini biliyor musun
huyumuz yok.
pazardan pazara veriyordu ya.
teyze? Adam 250 milyon maaş almış.
Onu da başka hakkından hukukuna veriyordu.
20 milyon alıyor.
Sen beni
Sen 20'yi de
E
konuşturma
diyor ver bana.
oğlum
oturduğun yerde.
5 milyon vereyim sana.
Manyak.
Cuma pazarına gidiyor, salı pazarına gidiyor, perşembe pazarına gidiyor, cuma pazar, cumartesi pazarına çıkıyor.
Ben seninle büyümedim mi ya?
Sen büyüdün de ben her şey sen mi biliyordun?
Hastalandı ya. Hastalanmış aylıktan 20, 20, 60 milyon para koymuş.
Ben bildim bileli para sana veriyor adam. Vallahi veriyordu.
Benden saklı tıraş takımının içine. Recep'e diyormuş şimdi tıraş takımının içine aç diyormuş.
He.
Orada 60 milyon para var diyormuş. Onu alırsın diyormuş. 3,20. O zaman da iyi para bunlar 8 sene önce.
Birini 20'nin birini aldım ben. Cebim cüzdanın içinde
Benim biri duruyor daha ki. Aynı
Niye?
duruyor hala.
koyduğu gibi tıraş takımında duruyor.
Rahmetli olmadan önce en son hastanede yattığımda.
Ha.
Bana yer tarif ediyor şimdi. Git diyor, onu kaldır diyor.
Ha ölmeden yeni aldı.
Gazete sermiş. Tıraş takımı var ya şöyle.
Ha.
Buna tarif
Gazetenin o arasına koymuş. 3 tane 20 var. Birini dedi alırsın dedi ona. Sen işte o zaman aldın, duruyor cüzdanda.
Baya paran yoksa diyor o 20'yi harca diyor buna.
Ha.
İzzet dedim, lan dedim, İzzet dedim. Beraber çalışıyorlar o zaman. Dedim buna dedim araba çarpıyormuş dedim, direğe vurmuş dedim, geldi benden bir altın aldı gitti dedim rahmetli. Orada dedim esas mı dedim. Kız Fazlı yenge yalan yahu dedi rahmetli, camda oturuyor, çay içiyor. Lan vallahi dedim benden dedim altın aldı beni 30 sene mahpusluk var. Ya o parayı vereceğim diyor 30 bin lira o zamanın parasına.
Ahmet işte karıymış ha.
Ya da lazım.
Sallıyor.
Elektrik direğine vurdum diyordu. Yalan bundaki yalan. Gidiyoruz biz, Müfet yenge var rahmetli belediye başkanının anası. İkimiz gittik.
Bu bir tanırım birim Hasan Kara'nın annesini.
Hasan Kara'nın Ha ha ha.
He, Apo abiyle şeyin.
Ne Süleyman?
Gittik. Dört yola vardık.
He.
Anneanne, babaannesi.
Dört yola varınca bunun akrabası var bunu. Ahmet'in akrabası. Karasım diyorlar minibüsçü. Niye burada yeğenim dedi, niye burada dikeliyorsunuz dedi.
Yok bir şey desin ben. Ne diyeyim ben? Bir şey. Yok Murat abi gitti mi?
Vallahi dayı dedim böyle böyle dedim.
Ha gitti mi?
Ahmet dedim bir arabaya vurmuş adliyedeymiş dedim. Araba dedim muha vurmasın diye dedim. Arabanın önünden geçerken dedim kamyon dedim direğe vurmuş. Bundan 30 lira para 30 sene mahpusluk istiyorlarmış dedim. Adliyeye dedim altın aldı adliyeye gitti dedim. Geçmişini sıktığıma bak dedi, yalana bak dedi. Gelin dedi sizi dedi. Vardık ki Karahasan'ın kahvesinde kağıt oynuyor. Bozdurmuş altını.
<laughs>
Büyük altın. 50 milyar şimdi.
Bedri yenge.
Bizim Boyabat'taki şey de güzeldi ortam ya.
Ortam güzeldi. Hep mi bu